Elazığ Belediye Meclisi kararıyla onaylanıp yürürlüğe giren bir bölü beş bin Nazım İmar Planı ve bir bölü bin Uygulama İmar Planı'nın iptali için Elazığ birinci İdare Mahkemesi'ne açılan davada verilen yürütmeyi durdurma ara kararının iptali için bir üst mahkemeye itiraz yapıldığı duyuruldu.
Elazığ Belediyesi imar planı için açılan davada yürütmeyi durdurmak için üst mahkemeye itiraz edildiğini açıkladı. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada şöyle denildi. on bir sıfır beş iki bin yirmi tarihi ve iki bin yirmi altmış üç sayılı Elazığ Belediyesi Meclisi kararı ile onaylanıp yürürlüğe giren bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir bölü bin uygulama İmar Planı'nın iptali için Şehir Plancıları Odası tarafından Elazığ birinci İdare Mahkemesi'nde açılan ve devam eden davada bazı usulü ve şekli sebeplerden dolayı imar planının yürütülmesinin durdurulmasına karar verilmiştir. Mahkemenin imar planının yürütülmesinin durdurulmasına ilişkin ara kararın iptali için Gaziantep Bölge İdare Mahkemesi'ne yasal itirazlar yapılmış olup hukuki süreç devam etmektedir. Belediyemizce halkımızın mağduriyet yaşamaması adına gerekli çalışmalara ivedilikle başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.